Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün veya bir gece evinden dışarı çıkmıştı. Baktı ki Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma da oradalar. Onlara bu saatte sizi evinizden çıkaran sebep nedir diye sordu. Onlar açlık ya Resulallah dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gücü ve kudretiyle canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, sizi evinizden çıkaran sebep beni de evimden çıkardı. Haydi kalkınız buyurdu. İkisi de kalkıp Resul-i Ekrem'le birlikte Ensardan birinin evine geldiler. Fakat o zat da evinde değildi. Ama hanımı Resulullah'ı görünce, hoş geldiniz, buyurunuz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, falan nerede diye sordu. Kadın, bize tatlı su getirmek için gitti dedi. Tam o sırada evin sahibi olan Medineli sahabi geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve iki arkadaşına baktıktan sonra, Allah'a hamdolsun, bugün hiç kimse misafir yönünden benden daha bahtiyar değildir dedi. Hemen onlara gidip içinde koruğu, olgunu ve yaşı bulunan bir hurma salkımı getirdi. Buyurun yiyin dedi ve eline bıçak aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, sağılan hayvanlara sakın dokunma dedi. Evin sahibi onlar için bir koyun kesti. Onlar da koyunun etinden ve hurmadan yediler. Tatlı sudan içtiler. Hepsi yemeğe doyup suya kanınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma'ya şöyle dedi. Gücü ve kudretiyle canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, kıyamet gününde bu nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Sizi evinizden açlık çıkardı. Sonra evinize dönmeden şu nimetlere kavuştunuz buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Peygamberimizin ve ashabın ileri gelenlerinin hayatı açlıkla tokluk arasında geçmiştir. 2. Bir kimsenin açlığını veya başına gelen bir sıkıntıyı şikayet ve itiraz etme kastı olmaksızın sabır, teselli, dua veya yardım gayesiyle söylemesinde bir sakınca yoktur.
3. Konuşurken bir sözün doğruluğunu bildirmek için istenmeksizin yemin etmek caizdir. 4. Bir kimse güvendiği bir kişinin evine dostlarını misafir götürebilir. 5. Misafire hoş geldin demek ve güler yüz göstermek ikramdan sayılır. 6. Bir kadın iyi tanıdığı ve dürüstlüğüne güvendiği kimseleri kocasının evine misafir edebilir ve ihtiyaç halinde onlarla konuşabilir. 7. Bir ikramda bulunanın ikramına karşı teşekkür, ihsan ettiği nimet sebebiyle Allah'a hamd ve şükretmek, İslam'ın öngördüğü edep kaidelerindendir. 8. Misafire evde mevcut olan yemeklerden bir şeyler takdim etmek müstehaptır. Ayrıca özel yemek hazırlanabilir. 9. Kıyamet gününde Allah'ın bize verdiği nimetlerin hakkını yerine getirip getirmediğimiz konusunda sorumlu olacağız. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlayıp ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.